Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda bir akarsuyun yıllık ortalama akım grafiği verilmiştir. Bu grafikten yararlanarak aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılır diyor. Bakalım, yaz döneminde debisi yüksektir diyor. Şimdi arkadaş, Haziran, Temmuz, Ağustos'u görünce bu akarsuyun debisi, yani taşıdığı su miktarı yaz döneminde yüksektir diye doğrudan söyleyemiyorum. Neden? Çünkü ben bu akarsuyun hangi yarımkürede olduğunu bilmiyorum. Kuzey yarımkürede olsaydı Haziran, Temmuz, Ağustos yaz olacaktı ama güneyde olursa kış olacak. Dolayısıyla bu kesin değil. Havzası tamamen kuzey yarımkürededir diyor. Ben havzasının hangi yarımkürede olduğunu bilmiyorum. Bu arada havza ne demek? Akarsuyun kollarıyla beraber aktığı alan demek. Bakın, bu akarsu ve bunlar kolları, akarsuyun kollarıyla beraber aktığı alana havza diyorum. Hangi yarımkürede olduğunu bilmiyorum. Bunu da eledim. Yalnızca yağmur sularıyla beslenir diyor. Grafikte bununla alakalı bir bilgi de yok. Bu akarsu yağmur sularıyla değil, kar sularıyla da beslenebilir. Buz sularıyla da beslenebilir. Bu akarsu yeraltı sularıyla da beslenebilir. Bununla alakalı herhangi bir bilgi yok. Kapalı havzadır diyor. Ne demek kapalı havza? Bir akarsuyum gelip eğer denize veya okyanuslara ulaşıyorsa açık havzalıdır. Ulaşamıyorsa kapalı havzalıdır. E bu akarsuyun denize ulaşıp ulaşmadığıyla alakalı bir bilgi de yok. Kesin olan bilgi nedir? Düzensiz rejime sahiptir. Rejimden kastım şu: yıl içerisinde taşıdığı suyun değişimine rejim diyorum. Eğer değişim çok azsa bu akarsu düzenli rejime sahiptir. Amazon ve Kongo nehirlerinde olduğu gibi. Bir akarsuyun taşıdığı su miktarında değişim fazlaysa, misal Akdeniz ikliminin etkisindeki bir akarsu Gediz Nehri. Yazın seviyesi çok fazla düşecek, kışın seviyesi çok fazla yükselecek. Dolayısıyla böyle akarsulara rejimi düzensiz akarsular diyorum. Bakın, Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde debisi çok artmış. Ocak ve Aralık aylarında debisi çok düşmüş. Demek ki burası kesinlikle rejimi düzensiz bir akarsuya ait grafiktir diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.